Our mission is to delay the assault as long as we can.
Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ilgar, namıdiğer Killswitch.
We've got a small stock of rocket launchers.
Yepyeni bir Star Wars Battlefront 2 bölümüyle karşınızdayım.
Not much else that'll scratch those walkers. Fighting on the open ice is a recipe for disaster, but it's better than letting the enemy inside the base.
Şimdi Hoth'tayız. Aslında ters taraftaymışım. Aa, lanet olsun. Size bir taktik gösterecektim. <laughs> Bakalım yapabilirsek yapmaya çalışacağız. Bu benim bulduğum bir taktik. Başka kimse de görmedim bunu. Doğrudan %100 kaynağından görüyorsunuz. Hoth bildiğiniz gibi filmlerde, yani ikinci filmde karşımıza çıkmıştı. Yani çok eğlenceli bir harita oluyor. Bu bölümde ekstradan Asilerin uzay gemisi demeyeyim, savaş gemisi yoğunluğu var. O yüzden burada yapmanız gereken şey, burada adam var. Buradaki tarete gidiyorsunuz arkadaşlar.
How thick is that armor?
Ve adamlar önünüzde dizilmiş olacak diyeceğim de nerede bunlar? Şuradan biraz puan alalım bari. Bizimkiler o kadar baskı kurmuşlar ki. Yani spawn noktaları adamların. Spawn kill yapıyorsunuz.
Those things are tough.
Hadi. Çok ısındı. Bu kulelerin oynanışını biraz değiştirmişler. Kaç puanımız var? Hemen respawn olalım. Buradan aslına bakarsanız Hero'ya kadarki şeylerinizi doldurabilirsiniz. Puanlarınızı doldurabilirsiniz. Maximum number. Abi almışlar benden önce ya. Ah, çok kötü oldu. Oyuna dönelim biz. Yalnız inanılmaz pushladık adamları. Oh, sniperlar. Sniperlar çok sever bu haritayı arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca zemine yakın böyle küçük kanyonları kullanmaya çalışın. Keşke yalnız şey alsaymışım.
I'll draw their attention.
Bu da Heavy'nin ağır makinalısı.
Hit the walker, but couldn't penetrate the armor.
I think you got their attention.
Bu AT-ST beni perişan eder. Kaçılgar. Şimdi AT-AT'ler, şu gördüğünüz büyük develere benzeyen arkadaşlar. Birinci aşamayı geçtiler. İkinci aşamaya doğru ilerliyorlar. Bizim amacımız burada bunları bu şeylerle vurmak. Roket atarlarla vurmak. Belirli bir mesafeye kadar yaklaşmanız lazım. Vurduktan sonra da damage yapmanız lazım üzerinde.
Her an arkamdan birisi gelebilir ama yapacak bir şey yok. Amacım mümkün olduğunca puan yakalayabilmek. Birisi daha vuracak. Şimdi silah ısınmaya başlayacak. Bakın. Oo.
Well, at least it's not unarmed.
Anakin'i kasıyordum bu aralar. Levellerini biraz yükseltebildim ama tam şey yapamadım. Sanki biraz böyle yavaş bir hero gibi ama çok güçlü bir hero. İtme çekme şeyleri var. Özellikleri var arkadaşın.
Forces with us. Now go already.
Mesela. Ama öldürdü benden önce, kule sağ olsun. Şöyle mesela. Roket atacaksın değil mi? Seni küçük çakal seni.
My forces will make short work of you.
Biraz daha yaklaşsana bana. Gene geri çekilmek zorundayız. ATST'ler gene ilerliyor. 79 canları kaldı toplamda.
Don't just fight, you're fleeing.
Jedi aldığınız veyahut Jedi veyahut da aldığınız zaman işte kötü tarafı böyle açık alanlarda çok yakına girmek zorunda kalıyorsunuz. Girmeniz lazım. Adamların kaçacak çok yeri var. Sağdan soldan da damage yiyebiliyorsunuz. Nerede bu arkadaş ya?
We've got superior forces and a Jedi. What have you got?
O adam beni avlıyor resmen.
Try again, Laser Brain.
Yaklaşamıyorum çünkü sınırın dışında.
Running out of options here.
Sen çok dolandın etrafta ya.
I'm not sure you understand who you're dealing with.
Oo, kaç Ilgar.
What slug hole did you fall out of?
Çok fena vuruyorlar. Çok aralarında kalmışım demek ki. Neyse benim adamların yakınına doğru gideyim de. Biraz da onlar beni korusun. Bak hep ATST'nin arkasında kalıyorlar. Gene geri çekilmek zorundayız. Bu oyunun normal hali.
I can't stand to make fun of my
Yani eğer biraz daha şeylerimiz güçlü olsaydı, uçaklarımız biraz daha iyi pilot olsaydı şu zamana kadar çok ciddi zarar vermiş olmaları gerekecekti ama veremediler.
Neyse, içeriye kadar girecekler, orası kesin. Ve ben ne yazık ki çok da fazla damage vuramıyorum. Bak orada bir hero daha öyle bekliyor. Obi-Wan Kenobi o da değil mi? Evet.
Jedi or not, you know how to handle yourself.
Ben vurdum, sen vurdun. Orbital Strike. Oh. Bu bölüm böyle geçeceğiz arkadaşlar. Artık içeride acısını çıkartırız.
I've got a very bad feeling about this.
Too late. That walker is in assault range.
Evet.
Fall back into the hangars.
İşte artık içeride kapışırız.
We'll meet the enemy back there.
Öncelikle bize gelmelerini bekleyeceğiz. Burada savunma yapıyoruz genelde, yani silah.
Couldn't stop the walkers, but we held
Ama tabii buraya adam lazım.
Defend the hangars while the evac proceeds.
Eğer adam gelmezse sıkıntı.
If we lose war ground, we'll have our backs.
Doğrudan içeriye girer herifler. Bu arada şu Battlefront 2 Gold diye bir herif var. Galiba hile yapıyor, emin değilim ama.
I am not.
Mesafesi yetmiyor hala.
Chancellor, would you please?
Buraya adam almamak lazım. Çünkü bir sonraki hedefleri buraya ele geçirmek. Bir de bunun yan tarafındaki hangar var.
Here, take a load off.
<laughs> Niye öyle baktım ya? Biraz daha kalabalık tutabileceğimiz yere doğru gidelim bakalım.
A lot more friends.
Yavaş öldürseydin ya. Şöyle ilerleyelim. Burada Darth Maul var.
I think I see how to get this done.
Vur kaç taktiği. Biraz yavaş bir hero ya. Çok güçlü. Ama çok yavaş yani.
I'm warning you. You don't want to make me.
Surrender! I won't tell you again.
Öyle ışın kılıcınızla şeyleri karşılayabiliyorsunuz da.
Could have used you on Christophsis.
Burayı campledim bu sefer. Ama buradan da çok çok ciddi geliyorlar çünkü.
My forces will make short work of you.
Şimdi öteki hangara gidelim. Burada tutacağız galiba adamları. Arkadaşlar bu bölümü eğer hızlı bitirebilirsek hemen size sonrasında böyle bir Star Wars Battlefront 2 rehber çekmek istiyorum. Bu bölümde birlikte. Böylece özellikler nedir? Yeni başlayan arkadaşlar nelere dikkat etmeliler? Kartlar nedir? Oh, çok canım acıdı. Bunu yapmayacaktım ama neyse.
Think you can bully a Jedi? You're in for a surprise.
Bir şeyler atıyorlar ama ne atıyorsunuz abi? Gel bakayım. Pazma geldi.
Master Windu wouldn't be as gentle.
Aa, dikkat etmedim, arkamdan da vuruldum. Kaç kill'deyiz? 26 kill. Bu bölümü kazanmayı başardık.
Transports ready to launch.
Şimdi arkadaşlar burayı hızlıca geçeceğiz.
We did what we were asked, what the rebellion needed.
Sonrasında
Hoth is lost, but we survived.
biraz bilgiler veriyor olacağım sizlere. Bu ekranla karşılaşıyorsunuz. Şurada collection denen kısım var. Yani koleksiyonunuz oluyor. Burada işte hero'lar, ana hero'lar, uçak hero'ları, yani uçakların, ya doğrusu hero'ların kullandığı, kahramanların kullandığı uçaklar. Bunlarla ilgili pek çok düzenleme yapabiliyorsunuz. Kartlar alabiliyorsunuz. Hero'ları sonra geçeceğiz. Daha sonra ben öncelikli olarak hero'ları daha açamadıysanız öncesinde olarak 4 ana karakterden bahsetmek istiyorum. Assault, saldırı, saldırı askeri, ağır asker, ağır silahlı asker, teğmen veyahut da subay ve aynı zamanda uzman. Şimdi Assault'tan şöyle bir gelelim Assault için. Assault'u açtığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi Star Wars Battlefront 2'de çok önemli olan bir nokta var. Bu da kartlar. Silahlara sonra geleceğim. Kartlara öncelikli olarak bakmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi full açılmış bir Assault Hero'su, hero değil de Assault askeri, saldırı askeri görüyorsunuz. Her kart size farklı özellikler veriyor. Hemen şöyle bir bakalım. En baştan hızlıca geçeceğim. Siz de kendi karakterinizi yaratırken buradan videoyu tekrar izleyip oradan açabilirsiniz. Hangisini seçeceğinize karar verirsiniz. Öncelikli olarak saldırı eğitimi diye bir kartımız var. Bir düşmanı yendikten sonra küçük bir miktar Can geri kazanıyorsunuz. Yani bunun upgrade'ini sonuna kadar getirirseniz, bu arada level atladıkça upgrade'ler geliyor burada. Göreceksiniz zaten burada upgrade yazacak. İşte bir düşmanı vurduğunuzda ilk bu kartı taktığınız zaman 20 can geri alırken fulllediğinizde 40 can geri alacaksınız. Hemen bir yandaki bodyguard kartı. Bodyguard kartı kritik hasara, yani canınız kritik noktaya düştüğü zaman aldığınız hasar çok daha fazla azalıyor. Bu güzel bir kart. Bunu denemenizi isterim. Burada başka bir kart daha var. Expert Weapons Handling, yani silah uzmanlığı diyelim. Silahınızın soğutma dereceleri daha uzun oluyor. Hani silah aşırı ısındığı zaman önce sarı, sonra da mavi bir kısım görüyorsunuz ya, tam orada silahınıza tıklarsanız orada silahınızı hızlıca soğutmuş oluyorsunuz. O kısımlar büyüyor. Devam edelim. Marksman, nişancı. Bir düşmanı headshot'la, yani kafa vuruşuyla alt ettiğiniz zaman silahınızın sıcaklığı sıfıra düşüyor. Ve bir sonraki sefere kadar da daha az sıcaklık üretiyor. Örneğin sniper'sınız, adama tek attınız, hemen silahınızın sıcaklığı düşüyor ve daha uzun süre atış yapabiliyorsunuz. Hayatta kalan Survivalist, Your Health Generation Delay, canınızın geri dolma süresini daha da kısaltıyor. Yani vuruldunuz, kaçtınız, saklandınız, işte 3 saniye, 5 saniyede geri dolacakken bunları fullerseniz, kartınızı fullerseniz %40 kadar o süreyi azaltıyorsunuz. Hemen gelelim Bounty Hunter, kafa avcısına. Daha fazla seviyede Battle Points kazanıyorsunuz. Savaş puanları kazanıyorsunuz. Savaş puanları da ne işe yarıyor? Hero almanıza yarıyor, uçak almanıza yarıyor veyahut da diğer uzman askerleri almanıza yarıyor. Devam edelim. Resourceful. Gene Resourceful'da çok, nasıl derler buna, öyle böyle çok verimli anlamına geliyor bir yandan. Bütün yan özellikleriniz, işte o ağır silahınız veyahut da bombanız falan daha çok daha kısa sürede doluyor. Eğer kartınızı fullerseniz %28 süresi azalıyor. Brawler diye bir kartımız var. Brawler kartı da bir düşmanı tekme tokat diye <laughs> tokatlayıp öldürdüğünüz zaman bütün özellikleriniz, bütün yetkinlikleriniz tamamen sıfıra dönüyor, sıfırlanmış oluyor. Ability kartı, şimdi bunlar boost kartlar, yani böyle karakterinizi boost etmeye yarayan, yani böyle güçlendirmeye yarayan kartlar. Özellik kartları ise, yetenek kartları ise şunlar. Ben termal detonatör kullanıyorum, yani termal el bombası kullanıyorum. 4. seviyeye kadar yükseltirseniz termal el bombasının daha kısa sürede kullanılabilir hale geldiğini göreceksiniz. Burada bir tane scan dart var. Scan, yani bu bir küçük bir dart atıyorsunuz ve o alanda askerleri size gösteriyor. Burada bir tane ion grenade var. Genelde araçlar, kalkanlar ve diğer ekipmanlar, diğer böyle elektronik eşyalar için kullanılan bir şey. Bunu da fulllediğiniz zaman ne oluyor mesela? Gücü artıyor. Fuse time, patlama süresi artıyor.
Burada bir Vanguard var. Özellikle saldırı askerlerin kullandığı bir şeydir Vanguard. Pompalı tüfek. Pompalı tüfeğin çok daha hızlı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz, doldurabiliyorsunuz. Kullandığınız bitti. Çok daha kısa bir sürede doluyor. Flash pistol. Bu da böyle bir silah. Ne işe yarıyor? Şöyle bir bakalım. Kör ediyor. <laughs> Karşınızdaki adamı kör ediyor. Toughen Up diye bir özellik var. Sertleş anlamına geliyor bir yandan. Canınız çok daha hızlı bir şekilde doluyor. Acid Launcher. Bu da asit atan bir bomba atar. Slug Vanguard. Bu da tek mermi atan pompalı tüfek. Ve burada da Kill Streak Vanguard'da yine bir pompalı tüfek. Normal Vanguard'ın çok daha iyi bir hali. Ne işe yarıyor? Bir düşmanı alt ettiğinizde cihazı, aleti kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani atıyorum 30 saniye boyunca kullanabilecekken adam vurdukça o 30 saniye, 45 saniye, 50 saniye gibi artmaya devam ediyor. Buradan silahlarınıza baktığınız zaman başlangıçta size bu silahları verecek. Şununla başlayacaksınız. Silahlara baktığınız zaman ilk silah bu. Diğerlerini açabilmek için, buradakilerin hepsini açabilmeniz için şey yapmanız lazım. Oyunu oynamanız lazım. Level kasmanız lazım. Bu silah yakın mesafede inanılmaz hızlı ve etkili. Bu silah üçlü mermi atıyor. Tutturursanız direkt 3 mermiyi de tutturursanız direkt indirirsiniz adamı. Biraz tepmesi var. Bu silah çok düşük seviyede ateş ediyor. Yani çok yavaş ateş ediyor ama inanılmaz güçlü. Bu silah da yine orta seviye bir silah diyebiliriz. Aynı zamanda her silahın, şu ilk silahınız hariç, her silahın takabileceğiniz 3 farklı parçası var. Mesela bu şu an buna dürbün takmışım ben. Diğerlerini kastırmamışım. Dürbünden sonraki bir diğer parça Improved Cooling, yani daha fazla soğutma sağlıyor silahınıza. Bu da range'inizi, mesafenizi, silahın mesafesini arttırmaya yarıyor. Her biri için neredeyse birbirine benzer şeyler var. Nasıl derler? Perk'ler var. Parçalar takabiliyorsunuz. Buradan Appearances kısmından karakterinizi, herhangi bir karakterinizi seçip oradan şeyler alabilirsiniz. Mesela işte biriktirdiğiniz parayla her oyunu oynadıktan sonra şu kısımda bir para birikiyor. Oradan da mesela gidip buradan 20 bin liraya bu karakter 20 bin ne bu krediye, 20 bin krediye bunu açabilirsiniz veyahut da bunu açabilirsiniz. Ben genelde biriktiriyorum. Şimdi diğer karakterlere geldiğimiz zaman aslına bakarsanız neredeyse aynı. Aa, bir dakika, şuradan önce buraya geri gelelim. Ha, bunu anlatmıştık değil mi? Taktığınız kartlarla bu arada Toughen Up diye bir kart vardı. Sertleş gibilerinden, sert kal, ölme gibilerinden. Toughen Up kartı size ekstra bir bastığınız anda, F tuşuna bastığınız anda canınızı fullüyor geriye doğru. Aynı zamanda Vanguard kullanıyorum ben. Bir tane de termal detonatör kullanıyorum demiştim. Heavy'ye geldiğiniz zaman, ağır askere geldiğiniz zaman yine kartlar aynı. Neredeyse aynı. Survivalist, Weapon, Bounty Hunter, Defender. Mesela Defender yeni bir kart diğerine nazaran.
Vuruldukça puan kazanıyorsun. <laughs> Bu da kullanılabilir. Ama yetenek kartlarına geldiğiniz zaman mesela bu Heavy'de, ağır silahçıda şey yok. Termal detonatör yok. Daha küçük bir el bombası var ama ciddi işe yarıyor. Yani karşıdaki araba taradıktan sonra üzerine bir tane bomba atıyorsunuz ve işini bitirebiliyorsunuz. Güçlendirilmiş savaş kalkanı, bunu da kullanabilirsiniz. Upgrade'lerini yaptıkça kalkanın canı 200'den 300'e kadar çıkıyor. Ion Torpedo, roket atıyor, Ion roketi atıyorsunuz. Genellikle uçaklara karşı çok etkili. Mayın bırakabiliyorsunuz. Bu mayını çok az ileriye atabiliyor. Öyle fırlatamıyor ama yakına bıraktığınız zaman uzaktan patlatabiliyorsunuz. Q'ya bastığınız zaman işte Sentry, o ağır silah. Ağır silahlardan biri. Daha hafif versiyonu diyor. Mobility'nizi arttırıyor ve damage'ınızı biraz düşürüyor ama diyor. Gerçi bu silah kullandığınız zaman, yani ağır mobil Sentry'yi kullandığınız zaman neredeyse hareket edemiyorsunuz. Bunu seçebilirsiniz. Yine burada baraj denen bir şey var. 3 tane mermi atıyor arka arkaya. Patlayıcı mermi. Bunu kullanabilirsiniz. Ion turret var. Uçaklar demeyelim de daha çok ATST'ler, tanklar için kullanılabileceğiniz roket atan bir cihaz. Bunu kullanabilirsiniz. Supercharged Sentry de süper şarjlanmış Sentry silahı diyebiliriz. Patlayıcı mermi atıyor ama çok yavaş atıyor, böyle pam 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 şeklinde ama çok etkili. Özellikle dar alanlarda herifleri bir yere sıkıştırdıysanız bundan 3-4 tane gönderdiğinizde işini bitiriyorsunuz. Patlayıcı Sentry de yine ciddi bir şekilde modifiye edilmiş versiyonu Sentry Gun'ın. Yüksek patlayıcı atış moduna sahip ama çok düşük atış hızına sahip. Bu da Heavy karakteri. Heavy'nin silahları biraz farklı. Hafif makinalı kullanıyor. DC-15 ile başlayacaksınız. Sonrasında DC-15LE ve işte FWMB10K. Ben TL-50'yi kullanıyorum. TL-50'yi kullanıyorum. İnanılmaz güzel bir silah. Yakın ve orta mesafede çok etkili. Mesela daha bu T21'i açmamışım bile. Bunları açabilmeniz için ne yapmanız lazım? Level atlamanız lazım. İşte ilk parçayı açmak için 50 kişi 25 kişiyi vurman lazım. Sonra 50 kişiydi galiba. Veyahut da 100 kişi miydi? Veyahut da sonrasında da 150 kişi vurmak gerekiyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsak toplamda bu karakteri kullanarak. Gelelim subaya. Subay tamamen bir support sınıfı, destek sınıfı. Çok etkili olabiliyor. Özellikle bir alanı ele geçirecekseniz şu kalkanıyla inanılmaz etkili savunma yapabiliyorsunuz. Kalkanı yere koyduğunuz anda dışarıdan mermi yemiyorsunuz ve sizin yanınızda pek çok adamı toplayabiliyorsunuz. Bu da o alanı çok daha hızlı bir şekilde ele geçirmenize yardımcı oluyor. Şimdi yükseltme boost kartlarına bakalım.
Subay ne derler buna, böyle alanda subay var gibilerinden, hani subayın alanda olması gibilerinden bir <laughs> anlama geliyor, tam çeviremedim. Yanınızdaki dostlarınızın, yanınızdaki takım arkadaşlarınızın canını daha hızlı doldurmaya başlıyor. Daha hızlı, daha hızlı doldurmalarını sağlıyor. Hayatta kalma, survivalist, bu diğeriyle aynı. Resourceful, bu da aynı. Farklılarını söyleyeceğim. Brawler, bu da aynı. Bodyguard, bu da aynı. Expert Weapons Handling, bu da aynı. Marksman, nişancı, bu da aynı. Bir headshot'la vurduğunuz zaman bütün özellikleriniz sıfırlanıyor. Bounty Hunter, bu da aynı. Yetenek kartlarına baktığımız zaman Flash Grenade, yani flash bombası kullanıyor bu karakter. Blast Command diye bir özellik var. Battle Command'ın daha üstün bir versiyonu. Etrafınızdaki askerlere sınırsız silah soğutması veriyor. Yani adamlar çılgın gibi ateş edebiliyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Adamların silahları durmuyor. Blaster turret kullanabiliyorsunuz. Bir tane taret dikebiliyorsunuz. Kimi noktalarda etkili. Bir süre kullandım bunu ama sonrasında çok işime yaramadığını gördüm. Homing shot, hedefi takip eden mermi atabiliyorsunuz. Squad Shield, ekip kalkanı. Ekip kalkanı dediğim gibi çok işe yarıyor. Bütün canlarını fullerseniz, yani tüm kartları aktif hale getirirseniz, daha doğrusu tüm upgrade'lerini yaparsanız 1400 canı var. Disruption diye bir şey var. Yakındaki adama elektrik veriyorsunuz bununla. Çarpabiliyorsunuz yani. Bir saniye, yanlış mı söylüyorum? Bir okuyayım. Hayır, pardon, yanlış söyledim. Etrafınızdaki düşman askerlerinin silahlarını aniden aşırı ısıtıyor. Ve kullanılmaz hale getiriyor. Düşün, kalabalığın ortasına atladın, bunu bir koydun. Çok. Herkesin silahı devre dışı kaldı. Teker teker vurabilirsin. Diffuser ha, size doğru yaklaşan, takip eden roketleri etkisiz hale getiriyor. Recharge Command gene bir emir komutlarından bir tanesi. Ne diyor mesela? Etrafınızdaki dost askerlerin yeteneklerini arttırıyor. Ve recharge, yani tekrar yenileme sürelerini de hızlandırıyor. Son Battle Command, bir de bunu kullanıyorum demiştim ben. Etrafınızdaki askerlerin canını arttırıyor. Yani yaklaşık olarak her bir askere 100-150 can daha veriyor. Bence oldukça etkili. Subayın silahları genelde tabanca kullanıyorlar. Genelde değil, hep tabanca kullanıyorlar. Ben de 4 tanesi açık burada. Ben Blurg'u kullandım. Blurg'u fullledim. Bütün parçalarını açtım. DC-17 ile başlıyorsunuz. S5, Blurg, S, SE44C gibi. Yani bir sonraki silah geçebilmek için onun görevlerini yapmanız lazım.
Sniper'a gelelim. Sadece burada Sniper'ın bütün kartlarını açmadığımı göreceksiniz. Çok oynamayı sevmiyorum ama bazı haritalarda inanılmaz etkili. Stealth diye bir özelliği var. Stealth özelliği düşmanın radarından görünmezlik sağlıyor. Marksman'ı biliyorsunuz. Kafa atışı yaptığınızda bütün özellikleriniz sıfırlanıyor. Bounty Hunter çok daha hızlı bir şekilde savaş puanları kazanmanıza yarıyor. Uzman silahçı silahınızın daha kısa sürede, daha uzun sürede ısınmasını sağlıyor. Survivalist kullanıyorum ben burada. Canınız çok daha hızlı bir şekilde doluyor. Bodyguard'ı zaten biliyorsunuz. Daha az damage yiyorsunuz eğer canınız kritik seviyeye düştüyse. Brawler, adama yumruk atıp devirdiğiniz zaman bütün yetenekleriniz sıfırlanıyor. Hepsini hemen kullanabiliyorsunuz. Ve bütün Resourceful dediğimiz noktada da bütün yetenekleriniz daha kısa yeniden doldurma süresine sahip. Şimdi bu arkadaş da Shock Grenade kullanıyor. Etraftakilere elektrik veriyor. Termal dürbünü var. Termal dürbünle adamları işaretleyebilirsiniz. Mesela bir sniper var bir yerde. Milleti uyuz ediyor. Gidip onu işaretleyebilirsiniz. Haritadaki herkes onu görebiliyor böylece. Scramble Infiltration diye bir şey var. Bu da elinizdeki tüfek yerine daha küçük bir silah kullanıp yakın mesafedeki adamları vurabilmenizi sağlıyor. Mayın var. Herkesin bildiği gibi mayın kullanabiliyorsunuz. Ben bu mayını niye bu kadar açmışım bilmiyorum ama <laughs> neyse. Bir de kullandığım şeylerden biri bu. Kişisel kalkan. Örneğin bir yerden bir yere kaçmanız lazım ama atış alıyorsunuz. Etrafınızda bir kalkan oluşturuyor belirli bir süre. Kalkanın canı şu an bende 200'müş. Bunu 240'a kadar çıkartmak lazım bir sonraki upgrade ile birlikte. Stinger Pistol ne diyor? Zehirleyici bir özelliği var bu silahın. Hem hero'lara yani kahramanlara daha çok bir damage'ı var. Askerlerden daha çok damage'ı var. Repulsor Cannon, bu da böyle bir küçük bir top gibi düşünün. Bir enerji kütlesi gönderiyor adama. Adamın ayağını yerden kesiyor. Ayağını yerden kestikten sonra daha rahat vurabilirsiniz. Sertleştirilmiş infiltrasyon yani sızma diyelim. Mesela you gain incoming damage reduction to increase your survivability on the battlefront. Ha, size doğru gelen atışlardan daha az damage almanızı sağlıyor. Bu da infiltration kısmı da bir düşmanı yendiğiniz zaman diğer özelliklerinizin, diğer yeteneklerinizin daha kısa sürede şarj olmasını sağlıyor. <clears throat> Çok pardon. Evet arkadaşlar, kısaca böyle hani hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi tabii oyunda ilerledikçe hero'lar da açılmaya başlayacak. Bir kartı fulllediğiniz zaman en büyük özelliğine kadar, en son özelliğine kadar kullanabiliyorsunuz. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere demeden önce beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda lütfen bahsedin. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.